Ne oluyoruz? Ha? Dikkat istiyorum bak bugün. Akşam grup var. Gözüm üstünüzde. Ne yapıyoruz? Kelebek gibi uçup arı gibi sokuyoruz ama kırmıyoruz. Dikkat, özen. Gözlerinde göreceğim görev aşkını.
Gene bugün formda seninkisi.
Yeni biri başlayacakmış ya abi. O gelince gönderirler belki.
Ya evet biri başladı ama yeni mekan için bize bir faydası olmaz Sedat'cığım, hiç merak etme.
Hop, beni seviyor musunuz? Bitti mi gıybet? Bitti mi sohbet? Hı? Bittiyse akşam grup var. Bak gözlerinizde göreceğim o şimşeği.
Ama daha çok erken Gizem Hanım.
Bravo, çok erken. Kime göre, neye göre? Sizin için bu asla kabul edilebilir bir şey değil. Siz geç bile kaldınız. Mıyışıksınız çünkü. Siz mıymıntısınız. Hadi bakalım, hareket istiyorum. Şimşekler çaksın burada, fırtınalar essin. İş aşkı, görev aşkı, hadi.
Gizem Hanım, size kokteyl hazırladım.
Senin arkadaşın nerede? Yine mi geç kaldı o asalak?
Ha, şey. Bir şey diyeceğim, bu sizdeki gerginliğin sebebi nedir acaba? Yoksa Özgür'ü mü özlediniz?
Sen iyice şaşırdın herhalde. Gerginim ama niye gerginim? Sizin gibi tembeller yüzünden. Her iş benim omuzlarımda. Hepinizin yükünü ben çekiyorum. Hepinizi ben kontrol ediyorum. O yüzden olmasın.
Biliyorum bugün büyük bir iş var ama bunu da başaracaksınız. Yani ben yardım edeceğim zaten bir şekilde bu geceyi atlatacağız.
Eksik ol canım. Ben hallederim tek başıma. Ayağıma dolanmayın yeter.
İyi. Yine bekleriz. Hı hı. Seninki geldi.
Ne münasebet canım, nereden buldun? Hoş geldin hayatım.
Bara buyurun.
Yok. Ben seni daha sakin olan bahçemize alayım.
Olur. Nasıl geçeyim?
Geç canım şöyle.
Ha.
Ne içersin?
Sade kahve.
Sevgi Hanım. Bize 2 sade Türk kahvesi lütfen. Evet. Nasılsın hayatım dünden beri?
Gizem bak. Ben seninle konuştuklarımızı bir düşündüm. Ben Ezgi'yi geri istiyorum.
Eski geri istiyorsun.
Evet. Onu kaybetmek hayatımın en büyük hatasıydı. Çok pişmanım.
Harika. İşte bu.
Öyle olmayacak, duyamıyorum ki, çok uzağa gitti. Çekmiyor kadın. Ama görüyorum.
Yani hatanı anlamış olman çok güzel.
Evet ama nasıl? Yani ben bugüne kadar birini kazanmak ya da onu etkilemek için en ufak bir çaba sarf etmedim ki. O yüzden bilmiyorum. Ezgi'yi tekrar geri kazanmak için ne yapmam gerektiği konusunda hiçbir fikrim yok.
Ben biliyorum ama merak etme. Ben sana yardım edeceğim.
Yardım olarak
Ezgi'yi geri alacaksın.
geri alacak. Ezgi'yi geri. Ezgi'yi geri alacak.
Güzel.
Ama benim de senden minicik bir ricam olacak.
Nedir?
Ezgi'yi kazandıktan sonra buradaki işinden ayrılmasını isteyeceksin.
Gizem bak. Ezgi'yi kazandıktan sonrası çok kolay. Onu istediğim gibi yönlendirebilirim.
Harika. O zaman anlaştık.
Güzel.
Güzel. Ha bu arada benim Ezgi'yi iyice deşifre edebilmem için onun hakkındaki en ince detayları bile öğrenmem lazım. Hobileri, fobileri. En sevdiği renk, en sevmediği renk. Her şeyi en ince detayına kadar bana anlatman lazım.
O iş bende. Hemen anlatayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.